Genom Tanrı. Psikoz, düzenin görünmez despotudur. Gerçekle temsil arasındaki zar yırtıldığında benlik kendi bilinç labirentine kapanır. Bastırılmış itkiler, sönmüş arzular ve ahlaki belleğin tortuları karanlık bir dip akıntısı gibi yüzeye çıkar. Her düşünce sınırların dışına taşar, her sınır çözülür, erir. Özne kendi bilinç dışının sessiz buyruğuna boyun eğmek zorunda kalır. İçsel çatışmalar, bastırılmış dirençler, obsesif döngüler her itirazda daha da derine batar. Çünkü bilinç dışı varoluşun en dip katmanında keskin bir yaratılış bıçağı gibi işler. Her dürtü, her savruluş, her çöküş sinaptik izlerde çoktan yazılmıştır. İnsan dediğimiz varlık biyolojik mirasının soğuk çekirdeğinde şekillenir. Davranış, seçim ve yıkım çoktan kurulmuş bir trajedinin yankısıdır. Benlik günahın kıyısında titrer. Ahlaki çizgi uçurumun kenarında savrulan ince bir damar gibidir. Geri dönüş inkar ister, ilerlemek parçalanmayı. Arzu aklın duvarlarını kemirir. İnsan kendi yok oluşunu kendi içinden çağırır. Çalma isteği, saplantı, ihtiras. Hiçbiri özgür iradenin oyunu değildir. Hepsi varoluşun bozulmuş ölçüsüdür. Ele geçirilen her nesne boşluğu doldurmaz, aksine büyütür. Özne azaldıkça çoğalmaya çalışır, tutundukça çöker. Çünkü tutunduğu her şey genetik yazımın ve nörolojik determinizmin görünmez parmaklarıyla çoktan biçimlenmiştir. Gerçekle gölge arasındaki sınır silinir. Bilinçle bilinç dışı arasındaki perde yırtıldığında ortaya çıkan çıplak hakikat şudur: İnsan sandığı kadar özgür değildir. Obsesyonlar, itkisel zorunluluklar, bastırılmış arzular ve genetik mirasın ağırlığı tek bir noktada birleşir ve trajedi burada doğar. Kendi doğasının efendisi olamayan insan, kendi yıkımının sessiz seyircisine dönüşür. Asıl unutulan, sessiz ama mutlak bir tanrı yükselir. Sorgulamak. Kendi gölgesinde insanı izler, yıkımın ve varoluşun her anında kararını fısıldar. Beyin artık tek bir tanrı gibi belirir. İçindeki bütün arzuların, korkuların ve kader ihtimallerinin ilk yaratıcısı. Ama insan bir anlığına bile olsa bu tanrının buyruğuna karşı durabilir ve o an kader sandığı şeyin de beynin sessiz bir yorumu olduğunu fark eder.